Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ata. Bugün sizlerle birlikte villa yapacağız. Hemen şöyle dünyamızı açalım. Şimdi açıyorum hemen. Oluşturduk. Şimdi size havuzlu iki katlı bir villa yapacağım. Çok güzel olacak. Bu videoyu 50 like yapın. Hatta 20 like yapın. Size güveniyorum. Şimdi hemen şuradan kuvarsımızı aldık. Şimdi kuvars merdiven. Başka kapı alalım. Hangi kapıdan alsak? Ay, kapılar nereye gitti? Tamam. Şu kapıyı alalım. Hatta beyaz kapı alalım. Tamam. Şimdi zırh askısı için envanterimize şöyle zırhlarımızı alalım. Ay, tamam. Şimdi bir tane kalkan, bir tane zırh askısı. Tamam. Şimdi böyle. Kapı ikili olacak bu arada. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma. Ay. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altılı olacak. 1.
Aç mısınız?
Şimdi şunun 6 blok mu bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Böyle. Tamam. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunları birleştirelim. Hemen birleştirdik. Tamam. Şimdi burayı böyle birleştirdik. Sonra burayı yapacağız.
Arkadaşlar.
Ay olmadı ya. Tamam. Şimdi bir de kardeşimin kanalı var. Adı da Mega Cinar.
Tamam.
Hemen şöyle yapalım.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Adı da Mega Cinar.
Abim videoya devam etsin.
Hemen. Tamam. Şimdi cam alıyoruz bir tane. Aldık. Camları böyle. Evin bu boş kalan yerleri cam olacak. At çekil ya. Tamam. Şimdi ben bu camları koyup geliyorum. Evet arkadaşlar. Böyle yaptım. Boşluklu. İsterseniz siz şu kuvarsları koymayabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Şimdi yerleri yapalım hemen. Ben yerleri yapıp hemen. Şimdi arkadaşlar çatıyı yapacağım. Şunları kırayım. Ay nereye gidiyorum? Şunları kırayım. Heh. Tamam şimdi çatıyı yapacağım. Hemen yapayım şöyle. Ay yanlış oldu. Bir dakika. Heh, hemen yapıyorum. Şöyle koy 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 koy. Tamam. Az kaldı. Bir de arkadaşlar bu ev iki katlı olacak. Şuradan içeri gireyim. Sonra yapayım. Ha, şimdi yapayım. Daha kolay olur. Ha, tamam şimdi
Şimdi koyalım arkadaşlar.
şuradan bloklar koyacağız. Ha dur, şuradan girmek için şuraya kırayım. Tamam. Şimdi buranın hepsini kapatalım. Kapat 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 kapat. Ay dur yanlış oldu. Ha tamam.
Tamam. Hadi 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 hadi. Tamam. Hızlı olayım. Şöyle şöyle şöyle. Hızlı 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 hızlı. Heh. Tamam. Şimdi şöyle merdivenden şöyle. Dur, nereden olur? Buradan olur mu? Yok. Buradan olmaz. Şuradan yapmak gerekiyor. Buradan değil ya. Ataya. Tam olarak şuradan. Buradan. Sonra şuraya bir tane. Sonra bir tane şuraya. Ay ters oldu. Ay ne oluyor? Yani neyse düzeltirim. Orayı birazdan düzeltirim. Tamam böyle. Ay bunları kırmışım. Şöyle düzelttim burayı da. Ay yanlış yere kapattım. Ha, tamam. Şimdi burasını burası yatak odası olacak. Hemen yatağımızı alalım. Dur, kırmızı yatak olmasın hatta. Turuncu bir yatak olsun. Sonra bir de çalışma masası, ocak ve sandık. Ah, nerede? Ha, burada. Tamam. Şimdi yatağı şöyle koyalım. Sonra yanına iki tane sandık. Ay yanlış yere koydum. Tamam. Sonra sandıkların yanına ocaklar ve onların yanına da çalışma masası. Şimdi üst üste bir tane daha sandık, bir tane daha ve bir tane daha. Bir tane, ay yanlış koydum. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Tamam. Sonra arkaya zırh askımızı koyacağız. Alalım hemen şöyle. Zırhları da alalım. Kalkanı da alalım. Ay çıktım. Tamam. Şimdi zırh askımızı buraya koyduk. Sonra zırhları da koyalım. Ay. Ay ya ne yaptık? Heh, tamam. Sonra ay ne oldu be? Heh, tamam. Sonra da şunu da kullandık mı buna? Ha, evet. Bunu da giymişiz.
Bunu da kullandık. Sonra da kalkanı kullanalım. Kullandık. Tamam. Şimdi bunları envanterden atalım. Ha, doğru ya. Kılıç diğer ele geçiyor. Kalkanın yerine geçiyor. Ama neyse, kalkanın yerine yapalım. Tamam.
Çocuklar, ablanız aramıştı, bir arayın. Şu kimse alın yerden, teyzem kızar şimdi.
Tamam. Şimdi aşağı kata yapacağım. Aşağı kat ne olsun? Mutfak. Hemen şöyle mutfak için yarım basamak lazım. Sonra da kitaplık yapacağım. Şöyle. Şöyle. Tamam. Ay, yanlış koydum. Bunlar nasıl olsa. Heh, buldum. Bunlar.
Arkadaşlar ben de yanındayım. Ataya örnek veriyorum.
Hayır.
Atay'ın ikinci falan videosu herhalde.
Yok.
Bilmiyorum.
Neyse, biz devam edelim. Şimdi kuvars bloğumuzu aldık. Bu buraya. Üstüne bir tane şuraya ocak. Tamam. Sonra şöyle, ay bu ne ya? Ha, şöyle yapalım. Sonra buradan böyle. Buradan gireceğiz. Sonra başka ne yapabiliriz? Ben mutfağı yapıp geleyim. Şimdi arkadaşlar yaptım mutfağı. Buradan giriyoruz. Böyle buzdolabını değişik yaptım ama tamam. Burası bir şey olmaz. Bunu nasıl yaptığımı sorarsanız altında kamp şeyi var. Adını unuttum da neyse. Tamam. Ay, orayı kırdım. Ha. Şuradan aldım. Ha. Evet, altında kamp ateşi var. Burada da körük var. Burada makarna amaçlı boynuz mercanı ve şey kullandım. Eşya çerçevesi. Şimdi de sizlerle birlikte şey yapacağız. Koltuk yapacağız. Hemen şuradan vagon alacağız.
Vagon. Vagon nerede? Ha, yanlış yazdım. Maden arabası. Maden arabası. Tamam. Sonra koltuk yapmak için merdiven. Hangi merdiven olsun? Şu. Tamam. Şimdi merdiveni buraya koyuyoruz. Ha, tamam. Merdivenimizi koyduk. Sonra ray lazım bir tane. Ay. Rayı nasıl bu tarafa doğru koyacağız? Aa, neden olmuyor? Neyse. Şuraya vagonumuzu koyalım. Bakalım oturabiliyor muyuz? Hayır. Nasıl oturacağız? Tamam, o zaman nasıl yapabiliriz? Dur, buldum. Koltuğu şuraya alalım. Koltuğu buraya alalım. <laughs> Niye güldüğümü sorarsanız kardeşim beni güldürdü. Tamam.
<laughs> Arkadaşlar buradayım, ben de yanında oturuyorum.
Şunu itemiyor muyuz? Aa, itemiyoruz. Dur, ben koltuğu yapıp geleyim. Ne oluyor be? Ben koltuğu yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar televizyonu şuraya yapacağız. Tam buraya. Aa, ama yetmez. O zaman aha buldum. Televizyonu şöyle olsun. Merdiven var mı? Nerede? Ha. Ha. Merdiven burada olacak. Ay, merdiven diyorum, televizyon. Tamam. Televizyonu tam buraya yapacağız. Ben yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Hı?
Şimdi videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.